Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Saçlarımı boyamaya karar verdim. Uzun zamandır kendim boyamadığım için biraz gerginim. Çünkü dipten itibaren boyamaya başlayacağım. Evde kendim açıcı yapacağım. Bu da en son üniversite 1'deyken yapmıştım sanırım evde kendim. Bu sefer umarım aynı şekilde sonuçlanmaz çünkü zor bir işlem. Evde yapılması pek tavsiye edilmiyor. Aslında ben de tavsiye etmiyorum ama ben bu riski göze alabiliyorum. Saçlarım o kadar boyamaya rağmen çok fazla yıpranmayan gayet sağlam bir saç. O yüzden bakalım ne olacak sonuç. Schwarzkopf Blondme açıcı kullanacağım. Bir de yine onun oksidanı. Bu ikiliyle saçlarımı açmaya başlayacağım. Oksidan olarak 30 volüm tercih ettim. 1'e 2 kullanacağım. 1 ölçek toz, 2 ölçek oksidan şeklinde. Nasıl olsa evde izleyip bu riski alabiliyorum. Nasıl bir şey olacak birlikte göreceğiz. Şimdi benim hassas terazim yok. Ne kadar profesyonel olmadığını buradan da görebiliyorsunuz. 2 ölçek bundan koyacağım. 4 ölçek oksidandan, yine ölçü kabım bu olacak. Bunun kaç gram olduğuna dair bir fikrim yok. Bunun yanında gramajı var. Yaklaşık 100 gram gibi gözüküyor ama emin değilim. Şöyle tüm kap doldu. Çok iyi bir şekilde karıştırmak gerekiyor. Büyük tokalarla bölümlere ayıracağım. Enseden yapmaya başlayacağım. Kafamızın en bu tepesi daha sıcak olduğu için daha çabuk açılıyor saç. O yüzden enseden başlanıyor. Şurada bir parçayı daha önceden denedim, sadece ensemden açık bir parça. Orayı bir daha yapacağım. Ama tek bir açıcıyla o hale gelmesi güzel. Çiğ bir sarı ama beklenilen şey zaten öyle bir çiğ sarılık olması çok normal. Bu arada dip rengimi çok seviyorum. Uçlardaki sarı tonunu da çok seviyorum ama ikisini bir arada sevmiyorum <laughs> artık. O ombre görünümü hoşuma gitmiyor. Uzun zamandır ombre kullanmıyorum aslında. Bu pandemi sebebiyle saçlarım bu hale geldi. Başlıyorum. Şimdiden açılmaya başladı. Bu arada bir hata yaptım. Şuradaki en açık kısmı en sona bırakacaktım. Umarım orası kokmaz ya da orayı en erken yıkayacağım. Şimdi paketlemeyle tek tek uğraşamayacağım ama hiç değilse şu an arkada bu alt kısımdaki her yere istediğim gibi sürdüm. Onları bir alüminyum folyo ile paketleyeceğim. Isıyla birlikte daha çok açılsın diye. Böyle elimle sürmeye başladım. Hem hepsini yapıyorum hem de daha hızlı oluyor. Evde açıcıyı hem bu Schwarzkopf Blondme kaliteli olduğu için yapıyorum. Hem daha önceden yaptığım ve en kötü ne olabilir ki bildiğim için yapıyorum. Bir de ne kadar bozarsam bozayım çok iyi bir şekilde düzeltecek bir kuaförüm var. Ona güvendiğim için yapıyorum. En kötü ihtimalle ona gideceğim ve yine istediğim sarıyı onda elde edeceğim. Bunu bilerek yapıyorum. Yani şu an bunları düşünmek benim stresimi biraz azaltıyor. Biraz gerginliğimi atmak için söylüyorum bunları da.
Selam, hepsini bitirdim. 30 dakikada toplamda bekledim. Uçlarına da hem elimle hem fırça yardımıyla getirdim, getirebildiğim kadarıyla. Gözlerim yaşardı. Benim ne ablamın ne de annemin boyarken, açıcı yaparken hiç onların yanmamıştı. Onların ben açarken benim de gözüm yanmamıştı. Niye ben de böyle oldu bilmiyorum. O yüzden daha fazla duramıyorum. Bu 30 dakikayı da dışarıda bekledim, açık havada ve folyoyla da sarmadım ama en son kahküllerimi boyadım. Onlar bile bayağı açıldı. Yeterli diye düşünüyorum. Daha fazla bekletemeyeceğim. Totalde çünkü 1 saat 15 dakikada anca bitirdim. Bir 30 dakikada hepsi bittikten sonra bekledim. Yani neredeyse 2 saate yakın ilk boyadığımda açıcı bekliyor. O yüzden daha fazla bekletemem. Belki bu bile çok fazla zarar vermiş olabilir, bilemiyorum ama şu an çok sıcak değil. Bu açıcının o güzel yanı var. Böyle çok sıcak yapmadı. Sadece folyoya sardığımda çok sıcak, çok ısıtmıştı saçlarımı. Yıkayayım, sonucu sizinle paylaşacağım. Daha cilası var tabii ki. Açıcıdan sonraki haline göre cilaya karar vereceğim nasıl yapacağımı. Billie Eilish olsaydım bu şekilde kullanabilirdim saçlarımı ama böyle bırakmayacağım tabii ki. Bu sadece ilk aşamasıydı ve ben çok memnunum aslında sonuçtan. Yani şu haline, bu tona açılmasından dolayı memnunum. Doğal tonumu şu tona kadar açamayan kuaför deneyimlerim de oldu zamanında. O yüzden evde kendi başıma açmayla gayet başarılı. Sadece bazı yerlerde, mesela şöyle ortada, şurada en son açıcı uyguladığım yerlerde daha az açılmalar olmuş. O yüzden daha düşük bir oksidanım var, 7 volümlük. Onu da göstereyim. %2'lik 7 volümlük olanı bu. Bununla tekrar bir açıcı karışımı hazırladım. Yine 1'e 2 şeklinde hazırladım. Sadece o kısımlara tekrar uygulayacağım. Bu arada gayet sağlıklı saçlarım. Islakken de öyle uzamadı. Sadece mesela şu en açık olan yer, uçları birazcık yıprandı. Zaten kestirmeyi de düşünüyorum. Uçlarındaki yıpranma sorun değil. Ama dibi gayet sağlıklı. Derim hiçbir şekilde yanmadı. Açma esnasında gözlerim çok fena yandı. Bir de ensemde sadece biraz bir yanık olmuştu. Şu an gayet iyi. Hiçbir acı yok. Saç derimde öyle kabuklanma ya da yanma, kabarma hiçbir şey olmadı. Gayet sağlıklı derim. Şöyle göstereyim. Sadece belirli şuralara, şu ön taraflarına, işte aralarda bakacağım. Koyu gördüğüm yerlere sadece süreceğim. Ve sadece 15 dakika kadar tutacağım. Yıkadıktan sonra son halini tekrar göstereceğim size. Selam. En son saçımın belli bölgelerini ikinciye açmıştım. Lekeler biraz daha aza indi diyebilirim. Yine belli bölgelerde hafif daha koyuluklar var ama sorun değil. Umarım cilayla o eşitsizlik en aza indirilebilir. Aynı günde boyamak istemedim. Şu an ertesi gündeyiz. Çünkü çok geç olmuştu ve biraz başım ağrıdı. Başım ve belim ağrıdı ayakta durmaktan. O yüzden şimdi saçlarım ıslak, tekrar yıkadım ve cilasını yapacağım. Şimdi bunda kullanacağım boyaları göstereyim. 3deluxe markasını kullanacağım bugün. 8-12 ve 7-13 karıştırarak. Bu arada bu boyalar 100 ml. Normal boya değil, kuaförlerin kullandığı profesyonel boyalar ama Trendyol'da satışı var. Ben oradan aldım.
Şunda yaklaşık yarım tüpten biraz daha fazla var. 60 gram desek. Bunda tam bir çeyrek kalmış. 25 gram da bunda var. 85 gram boya bana yeterli gelmeyebilir. Bilmiyorum, sulandıracağım ama o yüzden biraz da Color Max'in 9.2'sini ekleyeceğim. Color Max'i de kuaför malzemeleri satan bir yerden aldım. Igora almaya gitmiştim. 849 mu öyle bir boyasını arıyordum. Hatırlamıyorum şu anda. Igora'nın 10 numarasını bulamadım. Çalışan da Color Max'i önerdi. Bunu da kuaförler kullanıyormuş. Açık bej diye geçiyordu. Ben daha sıcak tonlu böyle pastel bej rengi elde etmeye çalışacağım. 713 de bej rengi diye geçiyor. Neyse, bunları karıştırıp bir de 1'e 1,5 oranında %7'lik oksidanımdan ekleyeceğim. Şundan. Bir de üstüne su ekleyeceğim. Uygulama yaparken gösteremeyebilirim çünkü şampuan sürer gibi sürmeyi düşünüyorum. Tüm saçımı önce diplerinden başlayıp aşağılara doğru çekeceğim. 10-15 dakika kadar da bekletmeyi düşünüyorum. Çok fazla bekletmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Karışımım hazır. Gayet sıvı bir karışım oldu. Bayağı da su koydum. Oksidanı da göz kararı koydum açıkçası. Gayet amatör bir şekilde cila yapmaya başlıyorum. Bölümleri ayırmadım saçımı. Şimdi tepeden şöyle sürmeye başlıyorum. Sonra da geniş dişli bir tarakla aşağılara çekeceğim. Şu an 15 dakika olmuş. Ve içlerini açtıkça daha sarı yerler görüyorum. Ve ben niye pembeyim? Ben niye pembeyim? 23 dakika olmuş. Daha fazla bekletmiyorum. Yıkıyorum. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Aralarda açıklar, pembeler, koyular, dipler daha açık. Çok karışık bir şey oldu galiba. Birlikte göreceğiz. Ve sonuç bu. Bu değil. Bir saniye yakınlaşıyorum ve renk değişiyor. Gözümün gördüğü renk o. Çünkü ilk kamerayı açtığımda gördüğüm bu renkten sonra hemen aynaya baktım. Çünkü kesinlikle bu kadar dore yansımalı bir bakır değil. Şu anda şu şekilde. Evet, önleri daha koyu arkadaki katlarla kıyasla. Ama böyle dore değil. Banyodaki ışık da çok metalik duruyordu. Balkona çıktım, orada da yine bu şekilde dore duruyordu. Size doğru aktaramayacağım diye korktum ama doğrusunu şöyle yakınlaştığımda göstereyim. Ojelerim için kusura bakmayın, tazelemeye vaktim olmadı. Şöyle. Geri kalan kısımları da göstereyim. Aslında beklediğimden güzel bir sonuç elde ettim. Evde tek başıma bu kadar uzun ve bu kadar fazla saça rağmen güzel bir açma gerçekleştirdim. Ciladan da fena değil, memnunum. Yine de genel olarak memnunum. Sadece dibim çıkarsa bir daha kendim uğraşır mıyım? Uğraşmam. İyi ki işini layığıyla yapan kuaförler var. Aldıkları parayı sonuna kadar hak ediyorlar. Bu kadar uğraştıktan sonra kesinlikle hak veriyorum onlara. İnanılmaz belim ağrıyor, kollarım <laughs> ağrıyor.
Yani bir saç yapacağım diye. Bu tonu sevdim ama bu saçı çok uzun süre kullanabileceğimi zannetmiyorum. Ben dip rengimi çok seviyorum aslında ve tek bir renk olsun istediğim için bu saç açma işlemini yaptım. Ama asıl sevdiğim diplerim sabit kalıp çok yoğun bir şekilde dipten başlayan balyaj olsaydı bu saç tonunda, bu renkte çok daha fazla beğenirdim. Uzun süre kullanırdım. Herhalde bir sonrakini biraz böyle kullandıktan sonra kendi doğal rengime dönmeye çalışacağım diplerden. Bilemiyorum bu balyaja döner mi ama şu renge gerçekten bayıldım. Artık buna kum beji mi denir, ne denirse öyle bir renk. Çok açık kum beji gibi bir şey sanırım. Bir de arkadan şöyle göstereyim. Sizin de gördüğünüz gibi yer yer renk dalgalanmaları, o ton farklılıkları var. Ama bir kuaför taktiği uygulayıp su dalgası yapsaydım onlar belli bile olmazdı. Lastik gibi uzama ya da kopma olmadı ama uçları kesinlikle yıprandı. Uçlarına o kadar fazla yağ uygulamama rağmen şu an çok sert. Ama bu beklediğim bir şeydi. Yine de çok saç kaybetmedim. Islakken bile öyle uzama olmadı. Yine de fena olmadığını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kameraya yansıyan tonda değil en azından şu önleri. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. O kadar uğraştım. <laughs> Beğenmediyseniz bile lütfen videoyu beğenin, yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.